Jeopolitik çıkar kadar hayırsever olmak tam bir riyakarlık. Trump, A B D'nin dış yardım programlarını tek hamlede neredeyse sıfırladığında dünya sahnesinde gerçek yüzler birer birer ortaya çıktı. Diğer zengin ülkeler açığı kapatmak şöyle dursun, dönüp bakmadı bile. Çünkü dediğimiz gibi yardım artık dayanışma değil, jeopolitik bir yatırımdı. Ancak çıkarınız kadar hayırseverlik yapmak ahlaki bir iflasın ötesinde çocuk ölümlerinden çatışmalara kadar zincirleme felaketlerin de tetikleyicisi aslında. Bu seçici iyilik hali aslında yeni salgınların, açlık krizinin ve göç dalgalarının sessizce planlandığını gösteriyor. Kimin yaşayıp kimin öleceği artık bütçelerle değil, stratejik öncelik listeleriyle belirleniyor. Oysa Trump'ın pervasız hamleleri dünyaya bir şeyi çok net göstermişti. Koordineli ve çok taraflı eylem artık lüks değil, zorunluluktu. Bunu başarmanın en etkili ve düşük maliyetli yollarından biri çok taraflı kurumları desteklemekti. Ama Batı bu seçeneği de elinin tersiyle itti. Gazze'deki yıkıma ve toplu ölümlere karşı sergilediği suskunluk şimdi küresel güneye yönelmiş durumda. Yani yalnızca belli bölgeler değil, artık tüm değer dışı halklar gözden çıkarılmış gibi. A B D'nin uluslararası örgütlere sağladığı finansmanı kesmesi sadece diplomatik bir tercih değildi. Sağlık, iklim ve barış gibi küresel kamu alanlarını hedef alan bir geri çekilişti. Ne demiştik? Küresel sistem artık insanı değil, yatırım getirisini merkeze alıyor.